Bu muydu?
Başarısızlıklarla dolu bir video.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar, Kadir Pro Channel ekranlarından hepinize kucak dolusu selamlar. Ben Kadircan. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Minecraft eee, Survival Games videosundayız. Yanımda Semih var yine.
Hunger Games.
Şurada Ümit var. Bir de Buğra var. Bir saniye vesikalık fotoğraf mı çektirsek toplaşıp?
Abi selfie çekelim ama oyun...
Abi Ümit havuzda olsun ama rica ediyorum.
<laughs> Nerede nerede? Tamam.
Hadi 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 hadi. Hop. Oba. Havuzda Meli...
Tamam bir saniye. F beşti değil mi? Ha, aynen.
Ben havuzdayım abi.
Neredesin abi? Havuzda Melisa diye biri de var.
Tam Kulağı burada.
Ümit ben çıkıyorum havuz.
Oo, jakuzi parti.
Abi burada niye çok kişi var?
Oba.
E, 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 e.
Guluk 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 guluk.
Baba yapma yapma.
Abi bir, bir Ümit gibi değil ya. Ümit yap bakayım.
<laughs> Yapma.
Yok abi, Kadir'in kanalı öyle.
Kanalı kapatır. <laughs>
<laughs>
Oğlum çok kötü.
<laughs> O
Yok.
Ağlayacağım ağlayacağım.
<laughs>
Beyler video.
Abi bur burada niye çok kişi var ya?
Ne bileyim lan.
yirmi dört abi sınır.
<clears throat> Ne yapıyorsun lan?
Dur bakayım. Kaçında hangi kanal? Kanal abi.
Kados sen bir boğul bakayım.
He?
Sen bir boğul.
Boğulayım mı? Bak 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 atlayıp boğulacağım. Dur dur dur. İzliyor musun? Bak şimdi.
beş saniye var çabuk. Alo.
I believe I can fly.
Abi yaşıyoruz ya. Bir dakika şimdi bu Ümit burada.
Abi aşağı atlarken portala düştüm.
Kad bu aa Kadir nerede?
Evet.
Ben buradayım. Benim yanımda Takla King.
O uzakta. Uzakta o biraz.
Takla King var. Takla King. Takla King şey değil mi?
Abi ben burada direkt ne?
Bu Takla King'miş. Tamam. Bu değil o.
Şimdi merdivenden çıkalım.
Sağındayız biz senin.
Tamam.
Sağına doğru gel, merdivenden çıkacağız.
Ben merdivenden çıkacağım ya.
Tamam. Şey,
Sol.
Okey okey.
buradan oyun portala da selamlarımızı sunuyoruz. Takla King. Bu fake'i galiba ama.
Eyvallah.
Abi açılsın kapı.
Koş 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 koş.
Yansın geceler.
<clears throat> Lan yürü yürü.
E kırılmadı mı? Sıkıştım Allah. Abi yüklen yüklen yüklen. Geliyor geliyor geliyor. Ümit Ümit arkada. Arka, aa geliyor.
Burak koş Burak koş. Durma durma.
Abi durma durma.
Hiçbirinizi tanımıyorum ben.
Hızlı koşma ne? Hızlı koşma ne?
Hani hani koş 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 koş.
Uf uf uf.
Abi bana yap.
Abi dört kafadar.
Abi burada bir ev var. Ev burada bir ev var. Hadi.
Dört kafadar ormanda koşuyor.
Ya
Böyle bir şey yok.
Moğol damarlarım kabardı abi. Yağmalarım da evet.
Hansel Gretel olsak bu kadar olur anasını satayım. Yürü yürü.
Bu ne biçim ev? Evin içinden tren yayı geçiyor.
Tren yayı.
Yayı yalnız. Yolu değil.
Evet abi öyle. Ben R'leri söylemiyorum. Ne dalga geçiyorsunuz?
Sen Aziz Yıldırım mısın?
<laughs> Fenerli zaten.
Abi vurdurtacaksın bizi.
Fenerli. Merhaba Dafi.
Bu ne biçim ev ya?
Aa.
Abi beni var ya burada kimse bulamaz. Ben sipere girdim.
Ev, ev, evde bir bok yok.
Yaptığınız ev.
Harbi gerçekten. Oğlum hiçbir şey yok lan.
Aha ev buldum. Oy.
Biz de bulduk diye sevinmiştik de. Kocaman ev yapmışlar.
Abi bu ne?
İçinde boş bırakmışlar.
Aha sandık buldum. Uf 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 uf.
Ne çıktı abi?
Bak.
Taş.
Oy ok çıktı, ok çıktı.
Bak.
Hayır o zaman.
Bot da çıktı. Bota bineceğim. Karadan yürüteceğim gemileri.
O şey botu kırarsın crafting table bulursan.
Abi çıldırıyorum.
He bak o da mantıklı.
Diamond falan şey yapmak için, diamond sword yapmak için.
O da mantıklı. O da mantıklı.
Bunlar kırılıyor mu? Ha yok.
Abi milyarlarca ev var. Hiçbir bok yok.
Aa, orman.
Askeriyedeyim.
Ormanın içinde dolaşıyorum ben ya.
Abi askeriyedeyim.
Lütfen küfür etmeyelim.
Ee,
Ananı avradım. Ah! Ben kaçıyorum.
Semih, Semih yine ölüyor.
Semih ölmedi, Semih ölmedi, devam.
Şaşırıyor muyuz?
Evet şaşırıyor.
Abi.
Tabii.
Lan geliyor geliyor geliyor.
Beni küfrettiriyorsun bak.
hocam askeriyede sandık yok.
Terbiyesiz Ümit. Kaçın abi, oradan kaçın, geliyor adamlar.
Abi şu an bir kaleye gidiyoruz. Ümit sen şu git inşaat alanına git ya da ben mi gideyim?
Oğlum burada
İski şey var ya, inşaat alanı tuğla.
O kim?
Evet.
Türkiye tuğla. Oraya doğru geliyorum, arkamda adamlar var.
Şu kim?
Aa götlük buldum.
Heh.
Ee, askeriyenin oradaki binaya giren kim? Bizden biri mi?
Bilmiyorum. Ben nerede o?
Kafasında sarı kask kimin var?
Abi Ümit, Ümit olabilir o.
Benim yok.
Ümit yamultma beni ha.
ben ben. Sen Arkada.
Ümit olmaya da bilir.
O aklım çıktı. Adını Bounty diye gördüm ya. Reis okmok var mı?
Sen biraz kör oldun galiba Kado.
Okmok. Abi adının altında Bounty yazıyor.
Ya adam hala beni kovalıyor. Oğlum bir git lan. Lan bir git lan.
Bu ne abi? Koğuş var burada, çıldırıyorum ya.
Tamam. Tamam kardeşim, ben seni koruyacağım. Sen bana yemek ver.
Abi açım, yemek yok mu?
Kulago.
Buğra.
Vallahi birinizi oturur yan...
Sıkıntı yok kardeş.
Ne var?
Haşlanmış patates var.
Beyler yataklara yatıyoruz, yataklara.
Ben de açım. Ben de açım abi.
Ya git.
Yeni fark ettim.
Abi Kado'yu öldürüp yesem mi? <laughs>
Abi adam bacağımı kesti galiba.
Beni mi yiyeceksin abi?
Koşamıyorum. Bırak lan.
Abi ha- hangarlara bakın, belki bok vardır ya.
Abi benim... Abi hangarlarda sandık yok, sandık.
Adama bak! Iron Set taş sword'u var. Kaç taş?
Hayattaki şansım, oyundaki şansım aynı anasını satayım.
Ya.
Al işte.
Bip.
<laughs>
<laughs> Tamam ben oraları.
Abi arkamda adam var.
Abi.
Bak bir saattir kovalıyor.
Buğra sana koşuyor.
Lan bırak işte, bırak. Bırak bırak.
Bırak beni, bırak.
Bırak onu mutant köpek.
<laughs> Harbi.
Abi.
Peşimi bırak mutant. Senin isminle ismini söyleyeceğim. Aa bıraktı Tolga. Peşimi bırak. Mutant Tolga.
Abi arkamda bir aç köpek var.
Oo. Oo, oo, baba buldu.
Gizli bak.
Baba Raptor'da.
Oğlum adamın elinde şey yok. Beni kovalıyor lan. Lan git lan.
Reis Chain Armor daha iyi değil mi?
Iron'dan mı?
Yok, Gold'dan.
Gold'dan. Benim, benim bildiğim Gold'dan her şey iyi lan.
Peki Iron'dan?
Abi bak şu oyunda üç eve üç hangara girdim.
Iron'dan değil.
Bir tane bile chest yok mu ya?
Beni izliyor musunuz abi? Ben hala kaçıyorum.
Kim yaptı bu server ya? Kimden kaçıyorsun oğlum? Çok
Abi arkamda biri vardı. Adam oyundan düştü galiba.
kimse yok Semih. Paranoyak mısın anasını satayım?
Oğlum adamda balta malta vardı lan.
Tamam boş yapma, gir şu trene.
Siz neredesiniz?
Bak.
Yaşıyorsunuz mu reis'e?
Ben yaşıyorum ya.
Semih trenin en üstüne çık. Chest var.
Evet.
Aha.
Hayda. Ümit,
Nasıl yapacak onu?
Adam var.
bana bir yardım etsene be.
Ümit, Semih geliyor arkanda Semih.
Ümit bana bir el atsana be.
Ya! <laughs> Abi.
Abi adamın adı Cevat.
Argo kadar.
Cevat adam ol.
Ne yap?
Aa bıraktı lan seni.
Adam ol.
He?
Cevat.
Ne yapayım? Chest mi bakayım?
He buralarda. Şu önümde bir şey var mı? Gidiyorum ben bu dağ bayır ama.
Semih ne yapıyor?
Şşş.
Mal mısın lan?
Yol var mı yani?
Kado.
Aha gördüm bak, chest var.
Semih tepene atlayacak adam.
Sağ yukarıda var. Yukarıda.
Ya bu çocuk sıkıntılı.
E oraya nasıl çık?
Ya abi hiç var ya.
Sudan. Oğlum sudan karşıya geçsene.
altı tane kutu açtım, hiçbir şey çıkmadı içinden.
Uh! Abi
Ya Semih şu.
Kado.
çok seksi.
Kadir yaşıyor mu?
Evet.
Peki.
Ya öyle gidersen çıkamazsın Kado.
Niye?
Biraz daha anlarsın.
Kado'da da hiçbir şey yok.
<laughs>
Dın dın dın.
Abi biz niye fakiriz ya? Ve sen nereye gidiyorsun abi?
Abi bence ikiye iki ayrılalım.
Burada chest var.
Bak ikiye iki ayrılalım. Tamam mı?
Yani sonra birbirimizi bulduğumuz yerde öldürelim.
Tabii abi.
O zaman ayrı Skype'lar abi. Aha burada bir tapınak var lan. Kadı dur bakayım içinde ne var.
Abi ben kendimi öldürdüm.
Kadir öldü zaten.
Kendimi öldürdüm var ya.
Daha ölüm maçı başlamadı.
Abi burada bir tapınak var bak. İçinde bunun sağlam item vardır diye düşünüyorum ben. Tabi
Tapınak değil çukur
Ender
oraya, oraya, oraya nasıl çıkacaksın?
mu?
Ender Pearl lazım.
Var abi, Ender Pearl nedir ya? Yok mu şu önümde önümde sandık mandık hiçbir şey abi?
İşte şu an tam tepende var.
Şurada.
Aynen orada bir tapınak gibi bir şey var.
Abi oraya nasıl gidilir ya?
Ya Semih uçarak gitti mesela.
Kado.
Heh.
Semih ne yapıyorsun lan? Ne var orada?
Oraya çıkacaksın.
Bakıyorum işte.
Mağara var lan orada. Çıldırıyor.
Ha mağara. Buraya nasıl?
Bir şey yok mağarada ya.
Mağara yapmışlar bomboş.
Kado oraya gitme boşuna.
Gerçekten mi?
Boş.
Boş mu? E, nasıl gireceğim zaten? Giremiyorum.
Bari sağa doğru git, orada bir chest var köşede.
Burada mı?
Aynen aynen düz yürü biraz. Ya şu kıyıdan kıyıdan yürü.
Bak. Sağ oradan dümdüz devam et.
Aynen.
Aşağı iniyorum.
Dümdüz devam et. Ha, oradan da olur. O ok attı lan bir.
O kadar inmiyor.
Yok düştüm düştüm.
Ha.
O kadar inmiyor. Neyse yukarı
Çık abi yukarı. Çık
Şimdi
yukarı çık şimdi.
yukarı.
bir daha yukarı.
Çık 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 çık.
Tekrar aşağı in.
Abi beş kişi kaldı.
Sola dön. Sola dön.
beş kişi kaldı. Bir kişi daha öldüğünde artık şey olacak.
Soldan dön şimdi.
Burada mı?
Sola dön.
Sola.
Aha.
Sola dön hocam.
Devam et hocam. Devam.
Adam
Hadi be, hadi be.
Sola.
Altında sağda solda kalıyor.
alt
Bak senin solunda ha.
baş çıktı.
Uuu, uuu yemekler tamam.
Ne var? Çakma.
<laughs>
Yemekler güzel hocam.
Beyler biraz dağılıyoruz. Keşif keşif. Hadi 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 hadi.
Ben ben abi bir kişi öldüğünde artık fightlar başlayacak onu benim.
Kadir birinci yapacağız. Yayıncıya oyna. Yayıncıya oyna.
Abi.
Kado.
Crafting table var mı? Siz bana crafting table gösterin.
Ya Kado.
Heh.
Evlerin içinde vardır o.
Taş yol var ya.
Hı hı.
Taş yoldan dümdüz ilerle, chest var.
Ona, onu yüzde yüz almışlardır. Ona adım gibi eminim de ben.
Bana crafting table bulun reisler. Patates edeceğim herkese.
Evinin tepesinde chest var bir tane de oraya çıkabilir misin? Bakıyorum.
Hadi.
Çıkılır.
Bok çıkar. Nereye çıkıyor?
Çıkar oğlum manyak.
Çıkılır manyak çıkılır.
Bu mu chest dediğin?
İçinde de chest var lan.
Abi ağa, ağaçtan atlar yani değil mi? Zor mu? Zor.
<laughs>
Ağaca nasıl çıkacak?
Allah Allah.
Var şurada fence'ler var ya, görüyor musun?
Annem annem böyle annem böyle pasta yapmayı nereden
Abi or...
Kado.
öğrendi?
Heh.
Taş yolu takip ediyor musun?
Edemiyorum.
Niye?
Adam var ileride.
Abi bir kişi öldüğünde zaten şey olacak ya.
Bakalım kimmiş o?
Ne diyor Steve
<laughs> Adamda Diamond Sword var. Kadir'de tahta.
Tamam abi adam çıktı. <laughs> Yo yaşayan değilmiş o. Çok özür diliyorum.
Ha burada muhabbet var.
Kadın nerede ya? Dur ben diğer adamları inceleyeyim abi.
Ben kanalizasyondayım.
Adam adam Iron Set abi, geçmiş olsun.
Bir şey var mı kanalizasyonda?
Bakayım.
Ben yine Kado'yu kaybettim.
Bu adam da kötü.
Abi taklaya getiriyorlar bizi ya.
Takla King. Onda da var gene bir şeyler.
Kado bir şey sorabilir miyim?
He?
Bir şey sorabilir miyim?
Aha Kado'dan daha kötü.
Tabii ki.
Aa bir kişi ölüyor. Geçmiş olsun Kado.
Yerlere giriyorsun abi.
Abi bana crafting table bul.
Adam item arıyor. Belki ondandır ya.
Crafting table.
Buralarda baş var.
Crafting table yok mu?
Yok.
Birazdan ışınlanmaya başlayacaksın ha.
Aynen.
Dur ya arayayım ben crafting table da.
Birazdan olaylar çirkinleşecek.
Bir bulsam var ya hepsini patates edeceğim de.
Dur şu tuğla yere geleyim bakayım da var mı?
Buralarda chest var evde ama alabilir misin?
<clears throat> Ben taktiği söyleyeyim sana Kadir Pro. Adamlar V S atacağına kaç abi. Sonunda belki item bulursun.
Bana da öyle geliyor. Oo!
Abi tuğla yere bakıyorum da yok burada.
Baba buldu, itemleri buldu.
Bir şey yok ya. Ben bulamadım anasını satayım. Hiçbir şey yok.
Kado Reis istersen rahat.
Crafting table'da ne yapacaksın?
Ee, e, Iron, e, aynen.
Iron Sword yapar ya herhalde.
Iron Sword yapacak malzememiz var yani bizim de, anlatabiliyor muyum?
Biz de bu şekilde delikanlıyız. Mesela ben bu şekilde giyinirim.
Kanka gel ortaya. Aynen sen herkes.
Kado.
Heh. Ha sandık.
Yan tarafta şey var, ona git.
Şu tarafta.
Vinç var.
Bak çok iyi biliyorsun sen o tarafı. Şu taraf.
Şu tarafta.
Şu tarafta mı? Tamam şu tarafa gidiyorum.
Az sağda ileride ne yapıyorsun?
Şu tarafta.
Şu.
Ne bileyim Ümit söylemek hiçbir şey. Şu taraf diyor sadece.
Vinç var abi. Sağ tarafında neredesin? Dur bakayım sana.
Abi aha kılıç.
Abi şu, bu şu an tam girdiğin yerin en üstünde bir şey vardı, oraya gelemezsin. Boş ver.
Abi bana şey lazım ya.
Giriyorlar.
Crafting.
Eve giremiyor da yukarı çıkıyor en üstte. Merdiven var.
Crafting table. Yok mu abi burada? Aha.
Hadi geçmiş olsun. Bir dakika süren başladı abi.
<laughs> Ölümle yarışacak her türlü.
Abi.
Abi çakmak var ama Kadir Pro çakar yani.
Abi etra- etrafını yaksın abi.
Aynen aynen dur onları dizelim.
<clears throat> Buraya gelen puştur tövbesi geçmez.
Abi onları dizelim.
Kado yukarı çık Kado.
Ya
Burada mı?
Aha.
crafting table yoksa Ümit bir şey anlatmıyor artık. Ne bileyim.
Ses var oğlum.
Abi chest ne ya?
Gereksiz.
Nerede?
En üst katta var. Alt katlarda var. Her yerde var.
Abi ha.
Tamam en üst kata gitsin. En üst kata çıkılmıyor yalnız. Çıkılıyor da olabilir bilmiyorum.
Ümit. Ah. Dın dın.
Kado ikinci kata gel. İkinci kata.
Abi, yirmi saniye kaldı.
Yaptığımı gördün mü? Abi bana şey lazım. Crafting table.
Yok abi hiçbir yerde yok.
Abi yapın o zaman bir tane ya.
Hadi abi ruh çağırıyoruz.
Crafting table.
Neyse ben tren
Abi crafting table'ı buldum ama beş saniye var.
Nerede?
<laughs> Save.
Need for Speed.
O ikinci, ikinci, ikinci katta.
<laughs>
Aa.
Vay. Hocam senin var ya inini yakacağım.
Hayda.
İnini inini.
Kadir bak o sıkıntılı değil. Öbür taraf
Adam yanıyor lan, çıldırıyor.
Şşş.
öbür taraftakiler sıkıntılı değil Kadir. Tamam saklan saklan Kadir, bırak kapışsınlar.
Baba yaktı gitti.
Kadı adamı yaktı.
Cevat on iki.
Oha! Kılıcı var lan.
Bırak bırak.
Cevat'a bak bak ne yapıyor?
Şeyden çık Kado.
Cevat salak birazın götüne tor inecek.
Lan Battal Gazi. Takla King yapma. Çekil. Git.
Kaç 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 kaç.
Abi git gözünü seveyim. Ya git gözünü seveyim ya.
Hayda.
Of, zıplayamadık oradan ya.
Hocam video çekiyoruz. Bilerek satsana ya.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Hakikaten ya.
<laughs>
<laughs>
Abi patates ettiler.
Kapat. Daha...
<laughs> Abi efsaneydi ya. Akıyorduk gidiyorduk ya.
Abi bu Takla King kim?
Çiçek gibiydi ya. Abi abi buradaki Takla King başka bir Takla King galiba ya bu.
Takla King adını ver bana.
I will knife you my friend.
Dur dur dur.
Bu adam ne yapıyor abi?
Bıçaklarım. Cevat on iki çıkış yaptı. Değil mi? Bıçak geldi diyor. Ha, ben de bana dedin sandım reis. Abi çok ilginç şeyler oluyor ya.
Bela vaziyetin içine sokup.
Bir Hunger Games daha kazanamadık.
Aynen öyle.
Hayırlısı ya.
<laughs>
Aynen öyle yani.
Önümüzdeki Hunger Games'lere bakacağız.
Ee, güzel Hunger Games'ti. Bu Survival Games abi. Hunger Games değil yani. İsim telif hakkı ödemeyelim sonra.
Buranın, buranın, buranın adı niye Survival Games onu anlamadım ya.
Hayatta kalalım.
Abi kendi
Başka bir oyun var mı?
He?
kendi
Şey var, Egg War var.
Egg War.
Egg War ne abi?
Abi şey neydi lan?
Herhalde bir İsveçli bir tanrı falan herhalde. Egg War.
Hayır abi şey ya yumurta savaşı işte ya.
He. Şey, bu daha farklı oyunlar var mı? Onlara da bakabiliriz.
Skyblock. Ne kadar farklı oldu ki yani.
Yani
Quick fa Quake falan yok mu? Quick dedim.
Vardı herhalde. Hiç ne bileyim bunlar oynadı. Ben hiç oynamadım.
ben de oynamadım ki.
Quake'de böyle lazer atıyorsun.
Oynayalım mı abi tanıtım tanıtmak için?
Girelim. Bakalım. En azından belki adam vardır.
Türkiye'ye oyun ihraç ediyoruz.
Çıkıyor muyuz buradan?
Aynen. O zaman bir saniye şöyle yapalım.
Çıkılmaz çıkacağız lan.
Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.